Suya uzanmış bir dev güzeli sınır gören, birinde gün batarken, birinde ay beliren. Çifte koylu emsali bulunmayan bir kıyı, ruhlar fısıldıyordu söylenmemiş şarkıyı. Havası büyülüyor gönülleri tadıyla. Oracıkta bir şehir kurdu kendi adıyla. Kuruldu yaptırdığı beyaz mermer bir kasra, Amastris isminden Amastra, Amasra. Tabiatın koynunda murada eren kadın, gönlünü diri diri toprağa veren kadın, aradığı sükûnu yerin koynunda bulan, bir muhteşem Asyalı hasretiyle kavrulan. Bu emsalsiz güzele yüzyıllar sonra bir gün, engin sesi ulaştı bakacaktan bir Türk'ün. Şark seferi dönüşü bir gün verince mola, bir cezbeye tutulup düştü de Fatih yola. Bakacak'a ulaştı, Amasra'ya göz attı, içini İranlı'nın eski derdi kanattı. Cenevizliler elinde esir olan güzeli, ta oradan kavrayıp sarmak istedi eli. Bu nice bizden mahrum bir hüsnü andır dedi. Çifte koyu seyretti, çeşmi cihandır dedi. Fatih ki fermanları baş üzre can üstüne, titriyor bakacakta çeşmi cihan üstüne. Ne var ki dalgaların yine telaşlı demi. Mahmud Paşa emrinde 150 pare gemi. Yelkenler köpük köpük üzerinde denizin, kaleler taş kesilmiş hayreti Ceneviz'in. Dalgalar bu vuslatı müjdeleyen düğündür. Bu şevk hep sürer gelir, işte o gün bugündür. Deniz bütün şevkini buraya hasra gelir. Amastris her gece kaybolmuş kasra gelir. Yeryüzünün emsalsiz yeri nerede deseler, insa-ı zevk olan akla Amasra gelir.